Sizler künefesiniz. Künefesiniz. Sizin ben ne olduğunuzu çok iyi biliyorum. Çünkü bana gönderdiğiniz mesajlar o kadar sempatik ki, o kadar güzel ki teşekkür ediyorum. Bak, format belli. Gece yarısı kuşağı. Ilık ılık filmler var, şimdi sizle paylaşacağım. Kitaplar var, paylaşacağım. Anekdotları paylaşacağım. Hayat üzerine bir gece sohbeti gibi düşünün. Yani aslında biz bu formatı yaparken bütün espri şuydu. Gece yarısı gelmiş arkadaşın evine sohbet ediyorsun. Anlatıyor. Anlatacak çok hikayesi olan bir adam. <laughs> Milyon tane hikaye var. Adam anlatıyor. Anlatmayı da seviyor. Nedense bu ay burcum, şimdi normalde ben oğlağım, bilenler vardır. Fakat bu ay burcum ikizler ya, başıma ne geldiyse, tamam mı, bu ikizlerden geldi. <laughs> Bu ay burcundan geldi. Yani başka bir şeyden değil. Bakın sevgili dostlar. Birdenbire ciddileşiyorum şu anda. Size anlatmak istediğim enteresan anekdotlar var. Çünkü çeşitli sebeplerle yeni yıla girmişken umutsuzluk içerisinde olan, çaresizlik içerisinde hisseden insanlar vardır. YouTube'da geziniyor. Diyor ki kim bu şapkalı ya, bir bakayım falan. Umutsuzluk içerisinde bak anlatacağım hikayeler var. Bak enteresan olaylarla geleceğim. Yürüyeceğim sana şu anda. Çünkü kendi hayatımdaki olayları anlatarak ben burada bir pencere açıyorum. Yaptığım şey bu. Misyonum bu. İki tane benzetme var benimle alakalı. Instagram'dan sizin yolladığınız, özellikle DM'lerde de görüyorum. DM'den yürüyen arkadaşlar var. Hepsini seviyorum. Bakın ikisi de doğru. Bir, Matrix filmi. Matrix filminde izleyenler vardır. Bir anahtarcı rolünde bir adam vardır. Serinin ilk filminde anahtarcı. Adam gidiyor işte bu Keanu Reeves abimize falan gidiyor, kapıları açıyor. İşte böyle aniden hani onu krizlerden kurtarıyor. Koridorda böyle koşuyor böyle tavşan gibi, böyle gidiyor kapıyı açıyor. Yepyeni bir kurtuluş yaratıyor ona. Şimdi ben aslında birçok insanın hayatındaki bir anahtarcı adamım. Çünkü farklı bir pencere açıyorum, farklı bir manzara, aniden bir kapıyı açıyorum böyle hayatınızda size bir ferahlama, farklı bir duygu yaratmak için. Bu doğru bir benzetme. Fakat benim üniversite yılı, hatta üniversite değil ya, lise yıllarımdan beri, tam Marmara Üniversitesi'nde okumadan önce lise yıllarımdan beri bana yapılan bir benzetme vardır. Ben hayatımda en çok bununla uyuştuğumu düşünüyorum. O da şu. Bak şimdi sinemadan bahsedeceğim ama size Quentin Tarantino'dan bahsedeceğim. Aslen Yozgatlı kendisi, iyi tanırım. Quentin Tarantino'nun çıkış yaptığı film vardır. Ucuz roman Pulp Fiction. Mutlaka izlemişsinizdir. İzlemediyseniz tavsiye ederim. İzleyin. Pulp Fiction filminde bir Mr. Wolf vardır. Mr. Wolf. Harvey Keitel oynar bu karakteri. Sıkıntıyı çözen adam. Yani adamların başı belaya girdiğinde bu adam devreye girer ve problemi çözer. Hatta bir sahne vardır. Mr. Wolf'un bağlı olduğu, çalıştığı ekipten adamlar derler ki işte ya bizim başımız belada, bize birini gönder, olayı çözelim abi falan diye yalvarırlarken patron şöyle der. Size Mr. Wolf'u gönderiyorum ya şimdi çözersiniz deyince adamlar rahatlar. Derler ki aa tamam o zaman konu çözüldü. Şimdi ben insanların hayatındaki özel hayat, iş hayatındaki mentör olarak, ilişki koçu olarak, bir anlamda kariyer koçu olarak sıkıntıları çözen kişiyim. Benim misyonum bu. Bir problem olduğunda bir pencere açmak, farklı bir bakış açısını size sunmak arkadaşlar. Budur.
Bir takım umutsuzluk içerisinde olan insanlar vardır. Hayatında yeni yıla girmiş ama bir türlü o duyguya geçemeyen, bir türlü o umuda geçemeyen insanlar vardır. Yaşadığım bir olayı anlatacağım. İtalya yıllarımdan işsiz olduğum bir süreç vardı. İşsizdim ve parasızdım. Gerçekten sıkıntılı bir zamanda. Seneyi de tam olarak söyleyeyim, 2005 yılı. Yani bundan tam nereden baksanız 16 sene öncesine gittim yani, inanılmaz bir süre. 16 sene insan hayatında çok ciddi bir süre. Parasızım, işsizim, iş arıyorum yani. Çünkü master yapmışım orada ve orada yaşamak istiyorum. Dolayısıyla iş bulmam lazım. Birkaç iş görüşmesi falan yaptım ama İtalyancam da o kadar iyi değil yani o zamanlar. İyi ama mükemmel değil. Dolayısıyla görüşmeler umutsuz ve umutsuzluğa düştüğüm bir yılbaşı o sene. 2005 yılbaşı. Ne yapacağım, ne edeceğim falan ve neden olmuyor? İş görüşmeleri iyi geçiyor. Yani yaptığım görüşmelerin hepsi çok iyi ama bir türlü o beklediğim telefon gelmiyor hani. Telefon çaldığında ben 7 metre öteden atlıyorum böyle tavşan gibi telefona doğru. Aa biri arıyor falan. Yok, alakasız insanlar arıyor. İşte o dönemde 4-5 aylık işsizliğin sonunda ve ben yavaş yavaş galiba olmayacak, ben Türkiye'ye döneceğim derken bir gün gerçekten de telefon çaldı ve beni yapmış olduğum bir başvuruyla alakalı Roma'dan aradılar. Ben Milano'daydım. Roma'dan aradılar, Birleşmiş Milletler Merkezi'nden, İtalya'daki merkezden. Oradaki bir pozisyona başvurmuştum. Çünkü ben siyaset mezunuyum, Marmara siyaset mezunuyum. Dolayısıyla uluslararası siyaset mezunuyum. Dolayısıyla bu benimle alakalı bir pozisyondu. Ben de başvurmuştum, beni aradılar. Daha sonra birkaç aylık bir süreç sonunda, çünkü Birleşmiş Milletler'e girmek gerçekten zor bir şey. 3-4 tane görüşme, mülakat falan filan, sözlü yazılı mülakatlarda girdim ve sonra orada yıllarca çalıştım. Ama sonra şunu anladım. Hayatınızda bazı şeyler olmuyorsa başka bir şeye zemin hazırlıyor. Yani daha büyük bir kasırgaya sizi hazırlıyor. Ama bunun farkında değiliz. Çünkü biz insanlar aslında karıncalar gibiyiz. Yani kendi yolumuzda yürüyoruz. Ama yukarıdan manzarayı göremiyoruz. Yukarıdan aslında önümüzdeki engelleri ya da mutlulukları göremiyoruz. Belki güzel bir şey geliyor ama farkında değiliz. Hep kötü düşünüyoruz. Yani beynimizi hep kötü düşünmeye alıştırmışız. Böyle bir huyumuz var. Bu kötü bir şey. O zaman bazı iş görüşmelerinden olumlu cevap gelmediği için ben bayağı ciddi sıkıntı yaşıyordum. Yani kendimi yargılıyorum. Acaba iş görüşmesinde nerede yanlış yaptım, neyi yanlış söyledim, neden böyle oldu, olmamalı falan ama alakası yok. Aslında bana bambaşka bir plan hazırlanıyor. Yaradan'ın başka bir planı var ama ben farkında değilim, sabırsızım. Yani gelmekte olan güzelliği görmüyorum. Dolayısıyla bu sene sizi bekleyen mükemmel şeyler olacak. Ama belki de şu an bir umutsuzluk içindesiniz. Geçin bu duyguyu. <laughs> Bunu geçin. Ben bunları yaşadım, size aktarıyorum. Geçin bunu. Çünkü güzellikler çok yakın. Sadece buna inanmanızı istiyorum. Bakın biraz sinemadan paylaşımlar yapayım. İlişkiler üzerine videolarımı biliyorsunuz kanalımdan. Closer filmini mutlaka izleyin. Gerçekten ilişkilerle alakalı insanların içine düştüğü çıkmazlar, aldatma olayları, niye aldatıldım, bunu acaba sadece ben mi yaşıyorum? Bir sürü insan yaşıyor ve burada Mike Nichols çok büyük Oscar'lı bir yönetmendir. Bu filmde mükemmel bir kadroyla bunu işlemiş. Closer, daha yakın diye çevirmiş. Nasıl çevirmişler bunu? Daha yakın galiba. Böyle bir şey Türkçesi. Bu filmi mutlaka izleyin. Şimdi burada benim hayatımda En çok etkilendiğim filmlerden bir tanesi var. Basquiat. Jean-Michel Basquiat. Yani bu büyük bir ressamdı bu adam. Çok büyük bir sanatçıydı. Ve bu adam kendi dönemine damga vurdu, bugüne damga vurdu. Basquiat tişörtleri falan vardır. Bazen videolarımda kullanıyorum. Benim özellikle saplantılı olduğum bir ressam. Fakat bu film aslında ne kadar imkansızlıkların içinden bile bir sanatın fışkırabildiğini gösteriyor. Yani imkansızlık falan tanımaz sanat. Sanatın bir sınırı yoktur. Sanat filizlenir. Böyle hani bir otlakta, böyle kurak bir yerde bile çıkan bir çiçek gibidir ve insan ruhunu ortaya koyar. Onun için sanatın bazen formatları değişir ama hiçbir zaman modası geçmez. Basquiat, mutlaka resimlerini inceleyin. Mutlaka bir bakın bu adamın sanatı nedir diye. Ben pek modern sanat sevmem. 14. 15. 16. yüzyıl, 17. yüzyıla bakıyorum. Daha çok Caravaggio. Caravaggio'nun biraz fanatiyim, İtalyan ressamın. Fakat bu dönemle alakalı yani özellikle 20. yüzyılda hani dikkatimi çeken belki de en önemli ressam bu adam. Belki de ruhuyla ilgili. Yani yaşam tarzı bu filmde göreceksiniz. Basquiat mutlaka izleyin. Şimdi ben genelde size ılık ılık kitapları paylaşıyorum. Burada mesela ne var? Hermann Hesse var. Bozkır Kurdu. Bozkır Kurdu'nu mutlaka okuyun. Yani Hesse, Hermann Hesse çok büyük bir yazar. Çok büyük bir isim. Büyük eserleri var ama Bozkır Kurdu onun da ötesinde, ondan da bağımsız bir kitap. Yani adamı da aşmış. Hani bazı eserler vardır, yazarının falan ötesine geçer. Yani bazı filmler vardır, yönetmeni de geçer. Yönetmen iyi bir yönetmendir ama o film onu bile geçmiştir artık. Yani adını böyle altın harflerle yazdırmıştır. Şimdi bu kitap da öyle. Bozkır Kurdu'nda bir erkeğin yalnız ruhu, yalnızlığı, izolasyonu, gelgitleri, ruhsal devinimleri var. Benim galiba lise yıllarında okuduğum bir roman. Daha sonra 4-5 defa tekrar tekrar hani okudum. Benim başucu kitaplarımdan bir tanesi. Gerçekten mutlaka okumanızı istiyorum bunu. Çünkü yalnızlık bugün bizim yüzyılımızın en büyük hastalığı. Birçok insan yalnızlıktan kaçmak için ilişkilere sığınıyor. Hadi birisi olsun hayatımda. Ya işte iyi kötü, işte Ayşe'nin de sevgilisi var, Fatma'nın da var, Zeynep'in de var, ben niye yalnızım falan. Ama bu değil. Bakın yalnızlık aslında bir yüzleşme. Bir kendini tanıma süreci. Yani bizim kendimizle ilgili soru işaretlerin cevaplama sürecimiz yalnızlık. Ve insan kendi yalnızlığıyla, kendi ruhundaki karanlıkla yüzleşmeden aslına bakarsanız kendi evrimini tamamlayamaz ve kendi başına mutlu olmayı beceremez. Birkaç yerde söylemiştim. İtalya'da evet birkaç sene yaşadım, yani 10 sene. Bayağı ciddi bir süre. Daha sonra Türkiye'ye döndüğümde bana en çok garip gelen şey, yani ülkeme dönmüşüm. Hani arada da gidip geliyordum zaten. Ama bana en çok garip gelen şey şuydu. İtalya'da mekanlarda yalnız başınıza dolaşırsınız. Yani oturursun, kahveni içersin, gazeten vardır, işte kitabın vardır, böyle ılık ılık kitabını okursun. İşte orada cappuccino gelir falan filan. Va bene dai andiamo, şu bu adamla iki sohbet edersin. Come va oggi? Bir şeyler sorar, sen bir şeyler sorarsın, atışırsın. İtalyanlar öyledir. Kafe sahibi hemen laf atar falan. Fakat yalnız olman kimseye batmaz. Türkiye'de döndüğüm zaman mekanlarda falan yalnız dolaştığımda böyle işte alışmışım ya İtalya'dan.
Kafamı dinlemek istiyorum. Yalnız başıma bir yere gidiyorum. Aa böyle uzaylı gibi bakıyorlar ya. Aa uzaylılar gelmiş falan gibi. Yani yalnız dolaştığımda çok garipsiyorlardı. Ben bunu anlamadım. Nedense bizim ülkemizde, bizim kültürümüzde yalnızlık sanki yanlış bir şeymiş gibi algılanıyor. Yani yalnızsan acaba insanlardan acaba uzak mı yaşıyorsun ya, neyin var falan. Bir şeyim yok abi, yalnız dolaşıyorum. <laughs> Yani şimdi kafamı dinlemek istediğim için bütün mevzu bu. Dolayısıyla illa yanınızda birisi, bir arkadaş, bir dost olacak diye bir şey yok. Yalnızlıktan kaçmayın. Tabii ki yanınızda hayatınıza değer katan, düzgün davranan ve muhabbet edebildiğiniz. Yani bütün mesele ten uyumu da değil. Sohbet etmek, bir şeyleri paylaşmak, aynı kafada buluşmak. İki kitap muhabbeti, iki film muhabbeti yapmak, iki müze muhabbeti yapmak. Müze olmasa da muz muhabbeti yapın. <laughs> Fark etmez ama iki şey konuşun yani. Şimdi bu çok önemli. Aksi takdirde birini yanında dolaştırmanın hiçbir anlamı yok. Biz de yavaş yavaş bugünlere geliyoruz. Çünkü görüyorum artık etrafta böyle insanların yalnız dolaştığını, kendi kafasını dinlemeye çalıştığını görüyorum. Yalnızlık evet zor bir şey ama bir hastalık değil. Kesinlikle böyle bir şekilde empoze ediliyor. Yanlış. Yalnızlık bir süreçtir. Kendini tanıma sürecidir. Ve bir şey daha söyleyeyim bu videoyu kapatmadan. Eğer yeni bir ayrılık yaşadıysanız hemen yeni bir ilişkiye başlamayın. En az bir 3 ay veya 6 ay bir yalnızlığı yaşayın. Bu nadastır. Hani toprağı çiftçilerin yaptığı gibi toprağı nadasa bırakmak gibi. Bir süre bir yalnızlığı yaşayın. Onu bir kemiklerinizde hissedin. Hemen aa bir dakika ben yalnız kalmayayım şimdi. Hani çivi çiviyi söker olayı var ya. Ayrıldım hemen birisi. Bu yanlış bir şey. Bu doğru bir şey değil. Çünkü kendinizi de o insana veremeyeceksiniz. O insana da bir haksızlık. Belki çok yükselecek ama siz hala o ayrılığın etkisinden kurtulamadınız. Ona da yazık olacak. Onun için duygularınızın değerini bilin ve yalnızlığınızın da kıymetini bilin. Güzel bir şeydir. Lezzetli bir şeydir. Doğru insan mutlaka gelecek, bunu unutmayın. Sizi sevdiğimi sakın unutmayın. Görüşmek üzere.